Bayağı temizledik hocam. Üstü 6 sıralarında Bozdağ mevkiinden gelen sanayimizin üzerinden gelen su sanayimizi basmıştır. 3-4 gündür de zaten yine yağmur yağıyordu. Bundan önce de sanayimizin altyapısının çok yetersiz olmasından dolayı sanayimizde biraz parçalarımıza, esnaflarımıza, arkadaşlara zarar var. Bunun için de yetkililerden ne yapılması gerekiyorsa yapılmasını rica ediyoruz.
Merhabalar efendim. Nasılsınız? Geçmiş olsun. Ali abicim geçmiş olsun. Hayırlı işler diliyoruz. Ali abicim geçmiş olsun Ali abi.
Hocam hoş geldiniz.
Hasar çok mu?
Allah'tan gelen ne yapacağız yani, buna şükür ya.
Maddi hasar büyük mü? Yok.
Yok yok, fazla yok.
Yok. Hayırlı işler sana.
Sağ ol. Sağ ol hocam.
Yapabileceğimiz bir şey varsa yanındayız.
Hayırlı işler. Sağ olasın.
Evet, bugün felaket haberi aldık dün akşam. Onun için geçmiş olsun dileyelim. Bir yardım edeceğimiz bir şey varsa Demre halkına diye buradayız. Çok şükür geçen seneye kıyasla daha hafif patlatılmış ama gene de önemli Karabucak, Beymelek tarafında, sanayi çarşısı arkasında hasar verilen, ciddi hasar verilen seralar olmuş. Bunlara yardım eli uzatma düşüncesiyle arkadaşlarımıza gereken direktifleri verdik. Tabii insan özellikle buralarda altyapının biraz zayıf olduğunu, bunları mutlaka ciddi bir şekilde ele alınıp önümüzdeki yıllarda bu sıkıntıların yaşanmaması gerektiğini diliyor ve görüyor. Onu da önümüzdeki dönemde Yusuf Kapar Başkanımızla beraber Demre Belediye Başkanı olacağını düşünüyoruz. Birlikte ben de Büyükşehir'de bu sorunlara el atacağız. Manzara böyle gözüküyor. Tekrar Demre halkına, Beymelek halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Her zaman yanlarındayız.
Ve zaten özellikle sosyal hizmet ekiplerimiz, biraz da itfaiyemiz üstüne düşen görevleri şu anda yerine getiriyorlar. Geçmiş olsun, bir daha yaşamayalım inşallah diyoruz.
Peki, teşekkürler.
Dün akşam saatlerinde daha önceden de Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzden ihbarı yapıldığı üzere ilçemizde yoğun yağış meydana gelmiştir. Yaklaşık bir saat süren bu yağışta ilçemizin muhtelif yerlerinde bazı aksaklıklarla karşılaşmış olduk. Yollarda kapanmalar oldu. Bazı yerlerde su birikintileri oldu. Ancak bütün birimlerimiz, kurumlarımız devreye girerekten, bütün hasarları yerinde tespit ederekten herhangi bir aksaklık meydana gelmediğini tespit ettik. Günün ilk ışıklarıyla ekiplerimizle yapılan çalışmalarda, hasar tespit çalışmalarında tarımsal anlamda, tarımsal ürünlerimizde üzerinde bir zarar meydana gelmediği tespit edildi. Birkaç noktada yaşanan olumsuzlukları gidermeye çalışıyoruz. Şunu söyleyebiliriz, Demre ilçemizde dün akşamki yağışlardan dolayı genel hayatı etkileyecek bir olay söz konusu değildir. Bugün yağışlar sona ermiş, sular çekilmeye başlamıştır. Bizim için olumlu olan, sevindirici olan yön ilçemizde can, mal kaybı yaşanmamıştır.